Sakın açma müziği kızım. Sakın! Açma dedim sağ <laughs> inşallah.

Ben hiç korku filmi izlerken kapı çalınca kapıyı açtığımda hiç canavar atlama düştü. Hatça teyze ve yandaşları hep kapı zilimize basıp kaçtı. Ama önemli olan bu değil. Eğer ki Korku filmlerinin kuralı buysa illa kapıyı açınca canavarlar, hayaletler, zombiler Üstümüze zıplamak zorundaysa Ben yokum, Hadi teyze